Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 628. hadise geldik. Ebu Hureyre radıyallahu anhu rivayet ediyor hadisimizi. Allah Resulü şöyle buyurdu. Kâle izâ teşehhede ahadukum felyestaiz billahi min erba'in yekûl. Efendimiz Aleyhisselam sizden birisi tahiyyatta, yani teşehhüdü yani tahiyyatı bitirdiği zaman dört şeyden şöyle diyerek Allah'a sığınsın. Allahümme inni e'udhu bike min azabi cehennem ve min azabil kabr ve min fitnetil mahya vel memat ve min şerri fitnetil mesihid deccal. Allah'ım cehennem azabından, kabir azabından, hayatın ve ölümün fitnesinden ve Mesih Deccal'ın fitnesinin şerrinden sana sığınırım. Hazreti Ali radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Kâne Resulullah İzâ kâme ila salati yekûnu min âhiri mâ yekûlu mâ beyne teşehhüdi ve teslim. Allah Resulü aleyhisselam namaz kıldığı zaman teşehhüd yani tahiyyat ile selam arasında en son şunları söylerdi. Allahümme gfirli ma kaddemtu ve ma akhartu ve ma asrartu ve ma a'lentu ve ma asraftu ve ma ente a'lemu bihi minni entel mukaddimu ve entel muakhir la ilahe illa ent. Allah'ım geçmişte yapmış olduğum ve gelecekte yapacağım, gizlediğim ve açık olarak yapmış olduğum, ölçüsüz bir şekilde işlediğim ve benden daha iyi bildiğin günahlarımı bağışla. Öne geçiren de sensin, geri bırakan da sensin, senden başka ilah yoktur. Hazreti Ayşe annemizin rivayeti şöyle dedi. Kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yuksiru en yekûle fî rukû'ihi ve sucûdihi. Subhaneke Allahümme Rabbena ve bihamdik Allahümme gfirli. Efendimiz Aleyhisselam ruku ve secdelerinde şu sözü çok söylerdi. Subhaneke Allahümme Rabbena ve bihamdik Allahümme gfirli. Allah'ım seni her türlü eksiklikten tenzih ederim. Ey Rabbimiz hamd sanadır. Allah'ım beni bağışla. Ebu Hureyre'nin rivayeti Allah Resulü şöyle buyurdu. Akrabu ma yekunul abdu min rabbihi ve huve sacidun fe eksiru dua'a. Kulun Rabbine en yakın olduğu an secde ettiği andır. Bundan dolayı secdede çok dua edin.